Sevgili dostlar merhaba. Bornova merkezdeki en önemli arterlerden biri olan Kazım Karabekir Caddesi'nin üzerindeyiz şu an. Arkamda da gördüğünüz gibi yoğun apartmanlaşmanın olduğu, yüksek yüksek apartmanların arasında kalan bir cadde Kazım Karabekir Caddesi. Zaman zaman trafik sıkışıklıklarının yoğun olarak yaşandığı bir yer. E, bu, peki bundan elli sene önce nasıldı Kazım Karabekir Caddesi? E, ben çocukluğumdan hayal meyal hatırlıyorum. Hatta şunu söyleyebilirim, şu soldaki yüksek binanın olduğu yerde yorgun bir Levanten Köşkü vardı. İlk kez İzmir'de, Bornova'da oraya yerleşmiştik. Yaklaşık sekiz yaşlarındaydım. Karşısında da yine karşısındaki e, yüksek binanın olduğu yerde de bir Levanten Köşkü vardı. Bu yol üzerinde de yorgun da olsa Levanten Köşklerinin bulunduğu bir alandı burası, bu yol. Bu apartmanlaşmanın, bu betonlaşmanın en önemli sebeplerinden biri de yetmişli ve seksenli yıllarda yaşanan, tekrar söylüyorum, apartmanlaşma süreci. E, nüfus artışı yaşanıyor. Hatta şöyle söyleyebilirim, bin dokuz yüz seksenli seksen yılındaki nüfus sayımında Bornova'nın nüfusu altmış bin civarındayken e, bin dokuz yüz seksen beş yılındaki Bornova nüfusu inanılmaz bir artışla iki yüz bine çıkıyor. Yani beş yıl içinde Bornova'nın nüfusu üçe katlanmış. Sebebi ne? Sebebi her geçen gün, o günlerde özellikle her geçen gün büyümekte olan Ege Üniversitesi e, ve yine o yıllarda e, Pınarbaşı, e, Işıkkent, o bölgelerde olan sanayileşme ve yine o yıllarda Bornova'da e, başlamış olan, kurulmaya başlamış olan sanayi siteleri. Bu üç dört unsur Bornova'nın nüfusunu beş sene içinde üçe katlıyor. Hatta daha da fazlası, üç buçuğa katlıyor. Bornova'da elli yıl öncesinde, yani bin dokuz yüz yetmişlerde seksenlerde durum böyleydi. Peki daha önceki süreçte nasıldı burası? <laughs> İnsan tahayyül edemiyor ama bu gördüğümüz cadde, bu kocaman cadde bin dokuz yüzlü yılların başlarında yirmilerde, otuzlarda, kırklarda daracık bir sokak. İsmi de Çiçek Sokak. Hatta ondan önceki ismi de Gül Sokak. Dediğim gibi e, sol tarafımızda bir tane Levanten Köşkü, onun karşısında bir başka Levanten Köşkü. Biraz daha ileriye gidecek olursak eğer, bu iki köşk Edward Köşk, Edwards ailesinin köşkleri olarak biliniyordu. İleride bu serinin sonundaki hemen hemen pembe renkli gibi görünen binanın olduğu yerde de Turel ailesi yaşıyordu. Hatta ondan sonraki süreçte o binanın olduğu yer, yani o bina Çınar Mektebi, Çınar Koleji olarak kullanıldı. O binanın da karşısında Kramer ailesinin bir köşkü vardı. Yani kısacası bin dokuz yüz yirmilerde, otuzlarda, kırklarda e, bu koskocaman Kazım Karabekir Caddesi neredeyse e, iki tane at arabasının zor zar zor geçebileceği e, bilinen Çiçek Sokak'tı.